Herkese merhaba, ben Buket, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun açılışını tek başıma yapıyorum. Duru'cum şu an uykuda, öğle uykusuna geçti. Eğer uyanır tekrar videonun ilerleyen saatlerinde bizimle olur umarım. E, bugünkü videomu bebeklerin kahvaltıda yediği lor yapımı için çekeceğim. E, bir önceki videomda yeni doğan listesinde neler olmalı, olmamalı ya da benim memnun kaldığım, kalmadıklarımla ilgili e, video çekmiştim. Onda e, çok fazla videoyu uzatmayacağımı, e, sıkılmamanız açısından bahsetmişim. Fakat video yirmi bir dakika sürmüş. E, bu videoyu gerçekten bu sefer çok uzatmayacağım. E, şimdi lor peynirinin yapım aşamasına geçiyorum. Duru'cum sesimi duyacak olmalı ki e, uyandı. E, bazı öğle uykuları kuş uykusu uyuyor. E, bazı öğlen uykularını uzun uyuyor. E, lor yapımını e, başlarken E, arada Duru'nun da yemeğini yapacağım. Çünkü yemek saati geliyor. O da arkada mama sandalyesinde beni izleyecek. Haydi haydi haydi. Haydi başlayalım. Lor yapımına başlamadan önce e, Duru'cum uyandı. Lor yapımına devam ederken bu arada onun yemeğini hazırlamaya başlıyorum. E, onu da aslında çekmeyecektim ama hazır uyanmışken araya sıkıştırmış oldum. E, normalde e, ilk başlarda ek gıdaya geçiş serümüzde patatesle başlamıştık. Ben daha önceleri patates, havuç e, ve bal kabağıyla devam ediyordum. E, ama biraz çeşitlendirmek istedim. Artık başladık daha doğrusu. E, havuç koymadım. E, bugün daha çok patates, bal kabağı ve brokoli deniyoruz. Brokoli ağırlıklı olsun dedim. E, bugünkü menümüz bu şekilde. Brokolinin tadını sevecek mi inanın hiç bilmiyorum. Ama artık altı buçuk aylık oldu. E, büyüdükçe birazcık e, menüyü zenginleştiriyorum. E, çünkü artık o da sıkılmaya başladı. E, Philips Avent buharlı pişiricime makinesine ekliyorum. Bütün karışımları şu şekilde şöyle ters çeviriyorum. Şöyle makinesine yerleştirdim. Arkasından iki yüz milim yirmi dakika pişeceği için suyunu koyuyorum. Suyunu da koyduktan sonra buharlı pişirici tarafına çeviriyorum ve yirmi dakika sonra yemeğimiz hazır. Bu sırada ben e, lor yapımına devam ediyorum. Lor yaparken kullanacağım malzemeler e, bir litre pastörize süt, taze pastörize süt. Aslında normalde Keçi sütünden ya da çiğ sütten olsa daha iyi olur. Ama ben henüz keçi sütü bulamadım. Bir keçi sütünün mevsimi Nisan ayıymış. Bunun için şu an hazır şişe sütten yapıyorum. E, dün yapmış olduğum ev yoğurdu var. üç yemek kaşığı ev yoğurdu kullanacağım ve iki yemek kaşığı da limon kullanacağım. E, şimdi sütümüzü tencereye boşaltıp başlayalım. Evet, tenceremizin altını yaktım. Sütümüzü boşaltıyorum. Orta ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Fokurdamaya başlıyor zaten. E, ara ara da karıştırıyorum. Çünkü e, dibi tutuyor. Çok çabuk dibi tutuyor sütün, biliyorsunuz. E, şimdi kaynayınca tekrar devam edeceğim. Yoğurdum kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Şimdi iki kaşık limon ekleyeceğim. Şöyle gösteriyorum. iki yemek kaşığı. Şöyle bir. Şöyle iki yemek kaşığı limon ekledim. Birazcık karıştırıyorum. Şimdi üç yemek kaşığı da yoğurt ekleyeceğim. Ben dün yapmış olduğum ev yoğurdunu ekliyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Ve tekrar biraz daha karıştırıyorum. Çiğ sütte kesilmeler daha çabuk oluyor ama hazır sütlerde kesilmeler biraz daha geç oluyor. Şöyle karıştırdıktan sonra zaten kesildiğini görmeye başlayacağız. Evet, yoğurtla limonu iyice karıştırdıktan sonra kendi haline bırakıyorum. Altını açıyorum şöyle. Ara ara kontrol edeceğim kesilmelerini. Şöyle görebilirsiniz. Kesilmeye başladı bile. Tüm yoğurt kesilene kadar bekliyorum. Zaten böyle bir sarımsı bir su kalıyor altta. O da peynir altı suyu oluyor.
E, peynir altı suyunun e, faydalarından e, doktorlar da bahsediyor. E, ben peynir altı sularını e, buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Daha doğrusu buz torbası poşetlerine koyuyorum ve saklıyorum. E, yemeklerinde e, bir küp bile atsanız çok faydalı oluyormuş. Şu an ben daha henüz başlamadım çünkü çorba vermeye başlamadığım için. Ama e, peynir altı sularını koyup buzluğa atıyorum şu anlık. Gördüğünüz gibi kesilmeler başladı. Ben şimdi bütün yoğurt kesilene kadar bekleyeceğim. Evet, yoğurdum kesilmeye başladı. Alttaki su da sarı rengini almış oldu. Şimdi tamamen kesildiği zaman temiz bir tülbentten geçireceğim. Evet, yoğurdumuz tamamen kesildi. Ve ben onu şimdi şöyle tülbentimi, süzgecimi hepsini hazırladım. Ve şöyle boşaltacağım. Bütün lorumu döktüm. Şu şekilde görebilirsiniz. Altında da süzgeç. Ve bir süre süzülmesini bekleyeceğim peynir altı sularımın. Bir tane peynir altı suyum çıktı. Şöyle göstereyim. Diğerini de biraz bekleyeceğim. Hem ılınmasını hem de süt suyunun, peynir altı suyunun süzülmesini bekleyeceğim. Sonra devam etmeye devam edeceğim. O sırada Duru kuşumun da yemeği hazır oldu. Onu da şöyle ezerek katı kıvam haline getiriyorum. Normalde ben e, Philips Avent buharlı pişiricinin e, diğer tarafını, yani e, karıştırıcı tarafını kullanıyordum. Blend ediyordum. Ama doktorumuz hiçbir şekilde blender etmeyi önermiyor. Çünkü dok-, yani bebeklerin katı gıdaya geçişleri çok zor oluyormuş. Bu yüzden biraz daha katı bırakmamızı öneriyorlar. Ben de bundan sonra sürekli çatalla ezerek vermeye başladım ki böyle daha çok seviyor. Bunu iyice püre haline getirdikten sonra bir çay kaşığı zeytinyağı koyacağım. Yediği kadar veriyorum, zorlamıyorum. Çünkü daha zaten yeni aşamada. Daha altı buçuk aylık, çok fazla zorlamanın anlamı yok. Yiyebildiği kadar.
Bu sırada lor peynirim de birazcık ılınıyor. Çünkü çok sıcak olduğu için sıkamıyorum. Onun zaten devam edeceğim. Şimdilik Duru kuşumu yedirmeye gidiyorum. Ee, evet, ılınması, ılındı birazcık lor peynirim. Şöyle sıkıyorum. Bütün sularını bu şekilde atmış oluyorum. Şöyle bir lor peynirimiz elimize geçmiş oluyor. Ee, iki tane şöyle peynir altı suyum oldu. Ee, bunları da e, şu an çok fazla peynir suyu altım var. Ee, kullanmıyorum açıkçası. Ee, onları da şöyle göstereyim size. E, bu şekil buz torbalarına koyuyorum ve buzluğa atıyorum. Teker teker istediğiniz miktarda e, bebeğinizin yemeklerine, e, çorbalarına, her şeyini kullanabilirsiniz. E, çok fazla faydalı olduğu ile ilgili zaten yazılar ya da internetten araştırabilirsiniz. E, bu şekilde lor peynirimi yaptım. Evet, lor yapımımız böylelikle bitmiş oldu. Duru'cum da yemeğini yedi. E, dedesi geldi. Dedesiyle birlikte vakit geçiriyor. E, videomu beğendiyseniz abone olun. E, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.